İstanbul'un fethinde öyle bir an vardı ki Sultan Mehmet neredeyse aklını kaybedecekti. yirmi Nisan günü yüksek bordalı, yelken tahrikli, silah ve erzak yüklü dört düşman gemisi Marmara sularında belirdi. Beyaz zemin üstünde kırmızı haçtan oluşan Ceneviz bayrağı hemen tanındı. Sultan Mehmet'in Osmanlı Amirali Baltaoğlu'na verdiği emir kesin ve netti. Düşman gemileri zapt edilecek ve gemiciler tutuklanarak kendisine getirilecek. Bu olmadığı takdirde herhangi bir gemici canlı olarak geri dönmeyecekti. Ne de olsa emrine yüz kırk parçadan oluşan Osmanlı tarihinin en büyük donanması verilmişti. Fakat muharebe esnasında avantaj yüksek bordalı ve büyük Ceneviz kalyonlarındaydı. İçindekiler yüksekten savaşıyor, aşağıya oklar ve mızraklar yağdırıyorlardı. Osmanlı kadırgalarının topları çok küçüktü ve suya düşman gemilerine hasar veremeyecek kadar yakındılar. Osmanlı filosu dize getirilemeyen inatçı düşmanla iki saat boyunca cesurca boğuştu. Yukarıdan bakıldığında kendilerinden çok büyük bir böceği alaşağı etmeye çabalayan bir karınca sürüsünü andırıyorlardı. Ama başarılı olamadılar. Ceneviz kalyonları Haliç'e girmeyi başardılar. Kıyıdan filosunun yenilgisini izleyen sultan öyle büyük bir hiddete kapıldı ki adeta aklını yitirecek noktaya geldi. Öfkesinden deliye döndü. Nasıl olur da yüzden fazla gemi dört gemiyi durduramazdı? Çılgına dönen Mehmet derhal Baltaoğlu'nun huzuruna